Hüseyin Nihal Atsız evvela soy vurgusunu çok yapardı.
Evet.
Ve birçok mesela Ömer Seyfettin'in romanlarında, hikayelerinde de bu vurgu şey yapılırdı, ortaya konurdu. Çünkü insanların soyuna çektiği tabii bir olaydır.
Evet.
Yani Türk milletinin soyunun değişmemesi için Türk'ün Türk'le evlenmesini tavsiye ederdi.
Evet.
Türk bir başkasıyla evlenirse üçüncü göbekte ancak düzeldiğini söylerdi. Mesela bir Türk'le Çerkez evlenir. Onun çocuğu da tekrar Çerkez'le evlenir. Onun çocuğu da Çerkez'le evlenirse Çerkezleşiyor.
Evet.
Bu da aynı şekilde Türk bir Türk olmayanla evlendiği zaman üçüncü göbekte ancak tekrar Türk özelliğine kavuşuyor. Biz mutlaka evleneceğimiz kişinin, bayanın soy özelliklerini araştırdık. Ta o zamandan benim eşimin Artukoğullarından, soyunu Artukoğullarından olduğunu araştırdım ve onunla evlenmek için çok büyük bir mücadele verdim. Başlangıçta bunda başarılı olmadık ama tahsil hayatımın sonuna doğru bunu başardık. Ve şimdi de benim 4 tane çocuğum var. 4 çocuğum da aynı özelliğe sahip bir, aynı yapıya sahip. Torunlarım da böyle. Yani Atsız'ın ortaya koyduğunu kendi hayatımda uyarladım. Ve çocuklarım ve torunlarım dolayısıyla aynı fikirde, aynı görüşte, aynı özellikte olma durumunu yakaladım. Atsız bunu bana göstermeseydi, soyu sopu belli olmayan bir kişiyle de evlenirdim. Yani burada illa bu şekilde olma mevzu değil de Atsız'ın yakınından olma bana bu tercihi şey yaptı. Yoksa herkes herkesle evlenir. O şey değil ama bir millet olabilmesi için millet özelliğini devam etmesi lazım. Başkalaşmaması lazım. Türk milleti birçok yere gitmiştir. Mesela Hunlar olarak Avrupa'ya gitmiştir. Avrupa'da Macarlar mesela Türk özelliğine sahip ama başkalaşmışlardır. Yani orada erimişlerdir. Ta Roma'yı bile tehdit etmiş ve Roma'dan baş almış bir Atilla, Atilla'nın soyu o toplum içerisinde erimiştir. Bir milletin erimemesi için soyunun devam etmesi lazım. Bu tabii bir arzudur, tabii bir yöndür, fikirdir bu. Bunun ırkçılıkla şununla bununla bağdaşma mevzu değil. İslamiyet'te ırkçılık Kavmini sevmek şeklinde şey yapmaz. Kavmini, kişi kavmini sevmek de kınanamaz der. Yani ırkçılık mevzunu şimdi sık sık bahsediyorlar. Kendi milletinin belli bir yerlere gelmesini isteyen bir kişi ırkçı değildir. Kendi milletini sevendir. Milletini seven ırkçı olmaz. Bu mümkün değildir. Ama şimdi en ufak bir Türk desen sen ırkçısın diyorlar. Ama ne yazık ki mesela Arap'ım desem veya bir Fransızım desem vesaire desem ırkçı olmuyorum. Türk kelimesini kullandığım zaman ırkçı oluyorum Anadolu'da. Değişik bir anlayış. Demek ki gittikçe bizim soyumuzu, millet olma özelliğimizi değiştirmek istiyorlar. Yani milletten ümmete gitmek istiyorlar. Ama millet olmanın özelliği soy birliği, dil birliği, din birliği, tarih birliği, kültür birliğinden geçer. Bunların olmadığı şeyde tam bir millet olamaz o topluluk. Biz Türk milletiyiz. Elbette içimizde Türk olmayanlar olacaktır. Onlar ayrı ayrı meseledir. Ama bir milleti olmak için o milletin ana hamurunun sağlam bir şekilde yoğrulması lazım. Atsızın da bize bu yön vermesinden kendi evimizi, yuvamızı kurmada en büyük etken olmuştur. Ve çok isabetli olmuştur.
Ve Aysun'un da ismini verdi.
Aysun'un ismini zaten Aysun'un o zaman ben başka isimler düşünüyordum. Kızım olduğunu bildirdim ve isim babası olmasını istedim. Ve onun ismini Aysun. Şimdi Aysun bu Işın'la Aysun'un ayrı bir Türk tarihinde önemi var.
Evet.
Oğuz Kağan'ın Katun'un biri adı Işın, birinin adı Aysu'dur. Oradan gelir Aysun.
Evet.
Ta Oğuz Kağan'ın Katun'un adı olarak gelir. O Atsız rahmetli. Nasıl ki Atatürk soyadı olarak birçok etrafındakiler bu özellikle soyadları vermiştir. O da benim kızımın adı Aysun olarak koydu. Ve şimdi de onunla iftihar eder benim kızım. Zaten bu şeyin hatıratının yazmam konusunda yıllarca uğraştı Aysun. Ben pek önemsemedim. Ben En sonunda kıramadım ve kısa da olsa hafızamda kalan şekliyle kısa bir şey oldu bu. Yoksa bayağı uzundu.
Ama hocam bir taraftan da yani bizden sonraki nesillere de ulaşılması gerekiyor değil mi? Birçok şeyi. O yüzden biz çok mutlu olduk hatıralarında Atsız çalışmanızla ilgili. Ve gerçekten biraz önce anlattığınız ve İstanbul'da başlayan tanışıklığınız, öncesinden başlayan birbirinize önceden başlayan muhabbetiniz hepinizin o neslin hayatlarını tamamen etkiledi. Birçok acı tatlı olaylar yaşadınız ve siz Atsız'la ilgili bu hatıraları yaşatma arzusu duydunuz. Aysun Hanım da bunu duymuş. Yani bizi de en çok mutlu eden bu. Yani bir sonraki nesile, ondan sonraki nesillere bunları taşımak istiyoruz. Bütün amacımız.
Zaten kızımın en fazla vurgusu benim bağlaması orada. Bunu ben öbür dünyaya götüreceğim falan derdim. Derdi ki o da, baba görevim bu dünyada bunu bırakabilmektir. Bunu bırakamazsan vebaldesin derdi.
Evet,
Az da olsa bu vebalden kurtulmuş olduk. Şey olarak Ahmet Bican Ercilasun mesela. Ahmet Bican Ercilasun Türkler Derneği'nin yönetiminde olan İzzet Yolalan'ın damadı.
evet, evet,
Ve o Atsız'a sık sık öğrenciliği zamanında görüşen kişi. O da o rahleden şey yaptı ve onu en yakın arkadaşı İzzet Yolalan'ın kızıyla evlendi. Ahmet Bican'ı edebiyatçı olarak yakından tanırsın.
evet, evet, aynen, aynen.
Onun gibi yani.
Evet. Diğer çocuklarınızın isminde de Türkçülük rüzgarı esmiyor değil hocam. Onlarda da var.
Şimdi birinde ben rahmetli Türkeş'te bu 63'te Hindistan'dan döndüğü zaman da ilk görüşmemi yaptım kendi okulumun temsilcisi olarak. Ve o devam etti. Birinde rahmetli Türkeş sordu. Abdullah'cığım torun ne kadar? Ben o zaman 4-5 falan dedim. Atları ne? Atlarında işte İlteriş Han, İstemi Han, Bumin Han, Mete Han, Turan. Canım sen Turan'ı kurmuşsun dedi bana.
Oo.
<laughs> Orada bir takdir aldım yani.
<laughs>
Şimdi İslam dininde bunu çok değişik şey yapıyor.
Evet,
İslam dininde Peygamberimizin bize gösterdiği yol anlamı güzel olan isim koymaktır.
evet,
Bunu biz Kur'an'dan bir kelimeyi alıp Onu isim koymakla şey yapıyoruz. İslam dininde Müslüman olan Hazreti Ebu Bekir'in ismi değişmemiştir. Osman'ın ismi değişmemiştir. Ömer'in ismi değişmemiştir. Bunların hiçbirisinin ismi değişmemiştir. Eğer İslam dinine girdiği zaman ayrı bir isim özelliği olsaydı o zaman onların evvela isimleri değişmesi lazımdı. Mesela Bilal-i Habeşi demiştir Peygamberimiz. Onunla alay edene kızmıştır. Selman-ı Farisi demiştir. Onların soylarını vurgulamıştır. Onlarla alay edene kızmıştır. Yani soyunu da Peygamberimiz vurgulamıştır. Ama biz Arapça bir isim koymada o kişiye faydası olacağını, mesela Keziban koymuşuz. Biliyorsun Keziban kizip yalancı demektir.
Evet, evet.
Yani Keziban komanın, yalancı komanın o çocuğa ne faydası var? Yakınımızda bir komşum Ravza koydu. Ravza mezar demektir. Yani şimdi burada vurguladı. Ben İmam Hatip'teki arkadaşları araştırdım özellikle. Peygamberimiz ne buyurmuş diye. O anlamı güzel olan isim dedi. Mesela ilk Müslüman olan Hakan'ımız Karahanlardan
Ebu Gazi mi? Ebu Gazi Bahadır Han.
yok. Onun kendisinin rüyasında görüyor ve rüyasındaki gördüğünü anlatıyor ve ondan sonra bu peygamberin bir dini yaydığını şey yapıyor. Ve kendisi bu dini kabul ediyor ve bu kadar büyük çadırlar da bütün şeyi de kabul ediyor. Ve onun Satuk Buğrahan kendisinin adı,
Evet, Satık Burhan, evet.
Abdülkerim sıfatını alıyor.
Evet, evet.
Sıfat alıyor, ismini değiştirmiyor. Abdülkerim Satuk Buğrahan oluyor. Yani Satuk Buğrahan olması onun Müslüman olmasına engel olmuyor. Ama şimdi ne kadar, mesela en basitinden söyleyeyim, Bünyan'da bir ulu cami var. Cami Kebir diyorlar. Cami Kebir deyince Müslüman mı oluyor bu? Kayıtlarda da ulu cami.
Evet, evet.
İlla yani Arapça şey yapmakla, Arap'ın entaresini giymekle, bu şekilde Müslümanlığı artıldığını zannediyor. Hayır, öyle değildir. Cenab-ı Allah Hucurat Suresinde ben sizlere kavim kavim, millet millet yarattım. Birbirinizi seviniz, birbirinizi tanıyınız diye. Ancak benim katımda takva olanlar yüksektir diyor. Yani onu da yani sadece filan milletten olan değil de dine fazla bağlı olanların katında yüksek olduğunu vurguluyor. Hucurat Suresinin 13. Ayetinde. Cenab-ı Allah kavim kavim diyor da biz kavimden niye kaçıyoruz?
Niye kaçıyoruz bundan? Niye kavmi ortadan kaldırmak istiyoruz? Yani İslamiyet'in ikinci bir dirilişi Türkler zamanında olmuştur. Halifesi esirdir. Bu Anadolu'ya Selçukluların gelme zamanında. Yani İslamiyet belli bir şey içerisinde kalmıştır. Ancak ta Avrupa işlerine, Afrika şeylerine kadar Türkler vasıtasıyla olmuştur. Yani Allah'ın kılıcı, peygamberin kılıcı olmuştur. Bu milletin mensubu olmaktan neden övünmeyeyim ben?
Evet.
Hasıl öyle yani.
Evet.